Merhaba arkadaşlar. 26 Temmuz 2021 saat 11.53'te sizlerle yeni bir video ile yine bir araya geldik. Videoya ve birimlere başlamadan önce şunu belirtmemde fayda var ki bu video içerisinde belirttiğim, değindiğim, ima ettiğim herhangi bir şey asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Kişi kendi haber takibini ve kendi grafik analizini yaparak kendisi için en verimli, en sağlıklı sonuca, neticeye ulaşacaktır, erişecektir. Bu video içerisinde sizlere biraz Bitcoin'den, biraz da BTT'den bahsedeceğim arkadaşlar. Hali hazırda bunları konuşuyor olmamızın şöyle bir sebebi var. Gördüğünüz gibi piyasaya çok güzel bir derecede para girmiş. Bu giren paranın sonucunda da bütün birimler ortalama %5 ile %11 aralığında bir yükselişe sahnelik etmiş. Peki neden Bitcoin ve BTT incelemesi yapıyorsunuz ama sadece Bitcoin incele? BTT'deki yükseliş arkadaşlar %5, %10'dan ziyade %20'lik bir yükseliş gerçekleşti. Bunun nedeni ise her videoda da belirttiğim gibi, yani videonun özet kısmını videonun başında anlatacağım. Sonrasında grafiğe bakarak da birkaç cümle kurup uzatmadan videoyu 8-10 dakikada bitirmeye çalışacağım. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Amazon ve Netflix'ten haberdarsınızdır. Bilgisayar kullanan, internet kullanan herkes haberdardır. Bu iki platform BTT ile, daha doğrusu üyeliklerinde BTT ile ödemeyi kabul edeceklerini duyurmuşlardı diye bir haber yayınlandı bundan aylar önce. Aslında bu official hesaptan, bu resmi hesaplarından yapılan bir duyuru değildi. Yalnızca aralarında minimal bir görüşme gerçekleştirildiği söylendi ve bu sızdırılan haber neticesinde de BTT ile bu iki platformda da ödemeler gerçekleştirilebilecek diye bir haber yayıldı. Bunun sonucunda Mayıs'ta zaten bir yükseliş söz konusu olmuştu ama gördüğünüz gibi Temmuz'un sonuna geliyoruz. Ağustos'a doğru gidiyoruz. Hatta gidiyoruz değil, yani 5 günümüz kalmış. Ağustos'ta sayılırız artık. 3 aylık, 3,5 aylık bu süreç içerisinde firmalar henüz BTT ile ödemeyi kabul edeceklerine yönelik bir açıklamada bulunmuş değiller. Bu sefer de yatırımcılar dediler ki işte piyasa çok kötü olduğu için bu kadar güzel bir haberi şimdi vermek istemediler. Piyasa düzeldiği zaman böyle bir haber verecekler. Şimdi Amazon ve Netflix üzerinden böyle bir haber yayılırken Amazon'un hali hazırda kripto paralardan anlayan bir yöneticiyi kendi bünyelerine katmak istediklerini açıklamaları neticesinde gördüğünüz gibi kripto para borsasına inanılmaz derecede bir bakiye transferi gerçekleşti. Bütün birimlerde hacimsel açıdan bir yükseliş söz konusu oldu arkadaşlar. Bundan da en fazlasını tabii ki de BTT elde etti. Şurada hatta gösterebiliriz. Hacminde %277.77'lik bir yükseliş söz konusu oldu. Çok kısa bir süre içerisinde, ne kadar kısa, 24 saatlik bir zaman dilimi içerisinde neredeyse 3 katına çıktı arkadaşlar hacmi. Bu da tamamıyla aylar öncesinde yayınlanan bu Amazon ve Netflix'in BTT ile ödeme alacağı haberine istinaden yükselen bir hacimdir. Yani normalde yoksa diğer birimler gibi olsa, şuradan hemen girelim. Standardı nedir? %5, %8, %8, %8, %8, %5. BTT'de bu diğer tokenlar, coinler gibi ortalama %5, %8'lik bir yükselişe sahnelik edebilirdi. Ancak %20'leri bile aşan bir yükselişi bizlere yaşattı. Amazon'un bu haberinden sonra BTT alınır mı? BTT elbette ki %20'lik bir yükseliş sonrasında alınmaz. Ancak mesela BTC grafiğine baktığımız zaman Bollinger Bandı'nın arkadaşlar inanılmaz derecede bir anda dışına çıktı. Bunun hemen altında destek noktası olarak bizleri Bollinger Bandı'nda karşılayacak nokta 36.000 dolardır. Dolayısıyla 39.900 dolarlara, yani kısaca 40.000'den bahsedeyim. 40.000 dolarlara çıkan Bitcoin'in potansiyel açıdan dokunacağı, şu grafiğe baktığımız zaman ilk noktası 38.000, daha garanti bir yükselişe sahnelik etmesi için inmesi gereken esas nokta nasıl 36.000 dolar olduğunu görmek, söylemek mümkün. Peki ben ne yaptım? Ben arkadaşlar elimdeki tokenlardan Bitcoin hali hazırda henüz 38.000 dolara bile değmemiş iken çıktım. Borsa tokenlarının hepsinden çıktım. Mantıklı olan, yani zeki bir adamın yapacağı şey burada %25'lik, %50'lik bir nakite geçmektir. Kalanıyla da beklersiniz, acaba bu güzel pozitif haberlerin devamı gelecek mi? Bitcoin 38.000 dolar üzerinde tutunup 43.000 doları deneyecek mi diye. Ama ben fazla zeki olmaktan ziyade %10'luk, %8'lik elde ettiğim karları alıp 36.000 dolara tekrar denediği zaman buradan toplayarak güzel bir şekilde elimdeki adetleri arttırmaya gideceğim. İşte o Yılmaz 36.000 dolara hedef koymuş kendi gözünde, hadi biz de satalım. Böyle bir şey tabii ki söz konusu değil. Bu benim şahsi görüşümdür. Yani bu video içerisinde saat 11.59'da 36.000 dolar civarlarından tekrar alırım sattığım coinleri diye, tokenları diye fikir ilan ediyorum elbette. Ancak zaman ilerledikçe elbette ki bu 36.000 direnci bandı 36.800 lira, yani dolayısıyla 37.000 lira doğru çıkacaktır. Buradaki esas hedef, esas temel hedef 10 liramın 11 lira olması değil, 10 adet token'ımı 12-13 tane token'a çıkarmaktır. Ben bu sebeple bir satım işlemi gerçekleştirdim. İdeal noktalara gerilediğinde de bu haberin ani verdiği patlama efekti biraz olsun söndüğünde, Bitcoin tekrar hafiften bir çekildiğinde ben yine tokenlarımı almayı düşünüyorum arkadaşlar. Onun haricinde BTT'de söylediğim gibi bu habersel açıdan bir %21, %22'lik bir yükselişe sahnelik edildi. Gördüğünüz gibi şurada hemen en dipten alalım. %31.27'lik bir kazanç elde edilmiş sadece bugün içerisinde. Daha sonrasında bir gerileme söz konusu olmuş. Bu tamamıyla haber bazlıdır arkadaşlar. Şurayı umuyorum ki görebiliyorsunuzdur. Burada bir yeşil bir çizgi var alıma yönelik. Bu Amazon haberi yayınlandığı saniyede herkes bir anda BTT almaya başladı. Ve bu da %33'lük bir kar bıraktı bizlere. Eğer ki Bitcoin az önce anlattığım noktalarda tutunamazsa ya da en azından 36.000 dolar bandına tekrar gerilediği halde buradan yüklü şekilde alan insanların tekrar kar satışları gerçekleştirmesi kaçınılmaz olacaktır. Çünkü gördüğünüz gibi zaten hali hazırda nerelerden 28.850'lerden tekrar 27.000'lere kadar düştüğünü görebiliyoruz, söyleyebiliyoruz arkadaşlar. 26.872'den geri sekmiş ve bu da şu yukarıdaki inanılmaz alımın üzerinden gelen 3 farklı güzel satış baskısıdır. Eğer ki insanlar almaya bir miktar daha devam ederse, daha doğrusu bu satan kişileri tolere edebilecek kadar hiç değilse alım emri girilirse BTT buralarda tutunup 0.39'lara kadar yavaş yavaş yolunu atmaya başlar. Çünkü genel grafiğe baktığımız zaman da yaptığı şey hep, hep bu olmuş. Yani ani bir sıçrayış üzerinden bir düzelme, bir düzelme, bir düzelme ama hep bu yavaş yavaş bir yükseliş BTT'de hiçbir zaman vuku bulmamış. Her zaman ani bir patlama. Günümüzde de şu anda şuraya basalım. Yine ani bir patlama üzerine şu şekilde bir toparlanmanın ve yine bir ani patlama geleceğinin düşüncesindeyim ben. Ancak yineliyorum, bunlar benim şahsi fikirlerim, şahsi düşüncelerimdir. Hiçbiri asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu beğendiyseniz yorum atıp beğenip Telegram kanalıma isterseniz üye olabilirsiniz. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Hepinize bol şans ve bol kazanç diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.